İran bu sefer vurdu arkadaşlar. Yani önceden hep sembolik bir şekilde işte şuraya saldıracağız, buraya saldıracağız, intikamımızı alacağız vesaire diyorlardı. Hiçbir şey yapmıyorlardı. Fakat bu sefer bir Ekim'de gerçekleştirilen saldırılar sonucu İsrail'de birçok hava üssü ve farklı yerleşim yerleri hedef alındı ve bu sefer füzeler vurdu yani. Selam arkadaşlar, ben Avernias. Türkiye ve dünya gündemi, toplum ve yorum ile alakalı içerikler paylaşıyorum. Eğer Türkiye ve dünyadaki en son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsan abone olmayı unutma. bir Ekim iki bin yirmi dörtte İran İsrail'e yüz seksenden fazla balistik füze fırlattı ve bu yıllardır süregelen İsrail-İran geriliminde bir dönüm noktası oldu. Çünkü İsrail'in birçok noktasında sirenler çaldı ve hava savunma sistemleri devreye girdi. Yani normalde hep İran tehditler savuruyordu, bir şey yapmıyordu. Destekçileri de çok sinir oluyordu bu duruma. Hem tüm dünyada hem bizim ülkemizde hem İran'da vesaire. Anlayacağınız sonunda dediklerini yaptılar ve nasıl yaptılarsa demir kubbeyi bir şekilde delmeyi başardılar. Şimdi İsrail İran'ın füze saldırılarına sert bir tavır sergiledi ve İsrail ordusu tarafından birçok füze havada imha edildi bu demir kubbe sistemi tarafından. Ancak saldırılar Tel Aviv'de bir restorana ve bir okula isabet etti. Bir hava üssüyle birlikte. Bu saldırı İran'ın sembolik tehditlerin ötesine geçtiğinin de bir göstergesi. Artık gerçek askeri bir saldırıya dönüştü. Nadir anlardan bir tanesi. Yani İran yıllardır zaten İsrail'e karşı sert söylemlerde bulunuyor ve bunu dile getiriyor. Fakat bu tehditlerin çoğu geçmişte olduğu gibi sembolik olarak kalmıştı. Peki bu kez neden doğrudan saldırıya geçti? İran'ın bu füze saldırısını gerçekleştirmesinin arkasındaki dinamikler tam olarak ne? Biraz bundan bahsedelim. Demin de bahsettiğim gibi İran yıllardır İsrail'e karşı sert söylemde bulunuyor. Fakat yine farklı gruplar aracılığıyla bu tepkisini gösteriyordu. Hamas ve Hizbullah ile birlikte. Biliyorsunuz onlara destek veriyor İran. Fakat İsrail'in son dönemde Hamas ve Hizbullah liderlerine düzenlediği suikastler İran'ın tepkisini daha da doğrudan göstermesine yol açtı diye düşünüyorum ben. Yani bu seferki saldırı İran'ın söylemlerinin arkasında durarak bölgesel güç dengesinde ciddi bir adım atma isteğini gösterdi. Şimdi belki sorarsınız, yani bu kadar Müslüman var, milyarlarca Müslüman var, bu kadar bir avuç diyebileceğimiz insanla niye başa çıkamıyorlar? Cevap basit: bilim, teknoloji ve maddi destek Batı tarafından yapılan. Sadece destek de değil, yani İsrail tek başına da bilim ve teknoloji aynı zamanda Ar-Ge'ye çok önem veren bir ülke. Bu sebepten sayınız ne kadar fazlaysa yani bir şey ifade etmiyor. Bu dünyanın gerçeği herhalde. Yani Gazze'de o kadar sivil öldürüp devamında da sadece tepki almak. Ya burada bize bu real politiğin ne kadar vahşi ve gerçek olduğunu bize gösteriyor. Sahada da sürekli görüyoruz zaten. Demek ki güce güçle karşılık verilmesi gerekiyor. Söylemlerin, sembolik mevzuların hiçbir etkisi yok. İsrail zaten en büyük maddi ve askeri desteği Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyor. Devamında da Avrupa Birliği ülkelerinden alıyor silah ve maddi desteği. Yani hem kendiniz bilim ve teknolojiye önem verdiğinizde hem de diğer güçlü devletlerden yardım aldığınız zaman bu kadar çevrenizdeki devlete kafa tutabiliyorsunuz. Yani kafa tutma da değil, artık zorbalamak yani. Çünkü Gazze şu an bir açık hava hapishanesine dönüşmüş durumda yıllardır. Yani şu an değil, yıllardır bu devam ediyor. Bu yaşanan karmaşıklık sebebiyle sahadaki savaş da karmaşık. Yani burada İran İsrail'e doğrudan karşılık verme yerine vekil gruplar aracılığıyla savaşı yürütmeyi tercih ediyor. Bunlar Hamas ve Hizbullah. Yani bölgede yürütülen vekalet savaşının bana sorarsanız en önemli aktörleri, daha küçük aktörler de vardır tabii. Bunları da destekleyen ana güç İran. İran da aynı şekilde nasıl Batı İsrail'e destek veriyorsa İran da Hamas ve Hizbullah'a askeri ve finansal destek veriyor. Şimdi İran doğrudan savaşa girmek yerine İsrail'e karşı yürüttüğü bu vekalet savaşında Hamas ve Hizbullah gibi gruplara büyük yatırımlar yaptı. Demin de bahsettik. Bu gruplar İsrail'in güvenlik politikalarını zayıflatmayı hedeflerken İran da bu yöntemle kendini doğrudan bir çatışmadan korumaya çalıştı. Ya ama ancak nasıl söylenir? Bu strateji hem Lübnan'da hem de Gazze'de gerilimi sürekli diri tuttu doğal olarak. Şimdi İsrail ve İran arasındaki gerilim sürekli nükleer savaş ve nükleer silahların kullanılmasıyla alakalı tehdidi de tehlikeli bir boyuta taşıyor. Çünkü İran'ın nükleer programı ve İsrail'in bu tehdidi bertaraf etme çabaları bölgedeki istikrarı da tehdit eden en büyük unsurlar arasında. Şimdi İsrail'in zaten nükleer kapasitesi var. İran'ın da aynı şekilde nükleer kapasitesi var. Silahı var mı bilmiyorum ama İran bu konuda önemli adımlar atıyordu. İsrail en son bir siber güvenlik saldırısıyla çalışmaları belirli bir şekilde sıkıntıya uğratmıştı. Ama işin nükleer boyuta gelmesi şey gibi değil yani, normal bir yeri bombalama gibi değil. Nükleer silahlar çok tehlikeli ve etkisi çok büyük olan silahlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri kullanılmadılar. Ve bahsettiğimiz ülkeler ve bu ülkelerin daha büyük destekçileri çok büyük nükleer güçler. Yani iki blok olarak adlandırırsak eğer bunları, NATO tarafında da nükleer silahlar var. Rusya ve Çin tarafında da nükleer silahlar mevcut. Küresel bir çatışmaya sebep olur bunların hepsi. Olaylar nasıl bu kadar büyüdü? Son dönemlerde niye bu kadar böyle alevlendi diyorsanız, İsrail üst düzey yetkililere, Hamas'ın ve Hizbullah'ın üst düzey yetkililerine suikastler düzenledi. Hamas'ın lideri İsmail Haniye suikaste uğradı. Hizbullah'ın lideri Hasan Nasrallah aynı şekilde suikaste uğradı. İran devrim muhafızlarının önemli generallerinden bir tanesi olan Abbas Nilforosan suikaste uğradı. E bu suikastler de doğal olarak bölgedeki gerilimi daha çok tırmandırdı. Yani gelecekte şu an ne olacak kestirmek biraz sıkıntılı ama olan biten şu an bu. Ama demin de dediğim gibi yani İran ve İsrail arasındaki gerilim büyük bir bölgesel çatışmaya dönüşme riskine sahip. Buna ne engel olabilir diye bana sorarsanız uluslararası diplomasi ve iki ülkeye de yapılacak baskı bunu engelleyebilir. Çatışmanın sınırlı tutulması ve diğer ülkelere sıçramaması konusunda adımlar atılabilir. Bunun için çabalar sürüyor fakat bana sorarsanız bu sadece kınama ve boş tepkilerle geçiştiriliyor. Şu an böyle aktif bir şey göremiyorum açıkçası İsrail'i durduracak. Orta Doğu'yu daha sıkıntılı günler bekliyor açıkçası. Yani buradan onu çıkarabiliriz. En başta belirttiğim gibi arkadaşlar, yorum, gündem, Türkiye gündemi, dünya gündemi ile alakalı içerikler paylaşıyorum. Genelde en son gelişmeleri paylaşmaya çalışıyorum topluma dair. Anlattıklarım hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha doğrusu bir sonraki gündem ile alakalı haberde görüşmek üzere. Avernias out.